Şimdi bu aracı fiyat performans aracı olarak tanımlıyor muyuz ilk? Kimden? Onur'dan başlayalım.
Yani şimdi fiyat olarak ne kadar?
Yani şöyle, yani e, son gelişmeleri bilmiyorum ama üç yüz elli bin T L'den bir düşün.
üç yüz elli bin T L'ye iki yüz elli kilometre gideceğim ve elektrikten tasarruf edeceğim deseler.
iki yüz aslında iki yüz elliyi göremedik yani. Aslında belki
Aynen iki yüz elli görmedik cidden.
iki yüz diyelim. yüz elli ile iki yüz bandı.
ama bu kış şimdi yazında değişiyor rakamlar. Hani
Aynen.
Yazın artabilir, evet.
yani yazın da görmek gerekiyor.
Tamam, yüz elli iki yüz.
İki, yani iki yüz de ortalama.
O fiyatlarda o fiyatlarda iki yüz iki yüz elli kilometre bana bir mesafe sağlayacak bir araca verir miyim?
Ama şunu da düşün.
Vermem.
Ee, buradan Edirne'ye gidiyorsun. kırk liraya gideceksin belki de.
Hayır, ne kırkı? Ne kırkı? Edirne kaç kilometre?
yirmi lira falan.
İki, iki yüz elli üç yüz.
on sekiz lira.
Tamam, şöyle biz hesapladık ya videonun başında.
Ha, buradan
yüz kilometrede ne kadar yakmıştık mesela? on altı, üç lira yakmıştık yüz kilometrede.
evet evet.
yüzde üç, iki yüzde altı, iki yüz ellide
Ha, buradan Edirne'ye on on beş liraya gidiyorsun o zaman.
Şuradan şeye bassanıza bu.
yedi buçuk. yedi buçuk. Ha şimdi dur. yedi buçuk.
Ona sağındakine de bas. Okey.
yedi buçuk lira gidiş.
Buradan Edirne'ye yedi buçuk lira.
Dönüşte yani on altı on yediye
Evet.
Git on yirmi orada da yak hani biraz ne, ne yakacaksın gerçi yirmi lira da yani.
git, git gel. yirmi, yirmi, yirmi yak hadi yirmi. Gez baş yirmi yak.
Ya yirmi lira diyorsun, çok düşük bir rakam.
Şöyle yani yüz elli bin olsa yüz elli bin T L evet veririm.
Aslında yüz elli bindi ama işte fiyatlar arttı ya. Kurlar murlar derken.
Aynen ya vergi vesaire şey yüz elli, yüz civar, yüze zaten hemen alırım. yüz elli bence ideal bir rakam.
Ya evet.
Ama şöyle yüz elli yedi iki yüz elli kilometre gitmek istemem. En azından bir minimum üç yüz üç yüz elli.
iki yüz elli üç yüz görmek istersin.
üç yüzü geçmek isterim yani bak.
Doğru diyorsun.
Yani menzili bir dezavantaj o zaman.
Evet.
Peki fiyat performans aracı mı? Sence?
Bakıldığında e, kısa mesafeli işte yakıt derdim olmasın, sürekli şehir içinde kullanacağım. Dur kalk vesaire şeyde ki aracın e, elektrikli direksiyonundan tut kalkış hissiyatı falan yüzde yüz rahatlık sağlıyor.
Sence?
Çünkü araç yormuyor yani.
Doğru diyorsun.
Ne olacak?
Şöyle düşünüyorum. üç yüz üç yüz elli bin lira sıfırı satılıyor.
Hı hı.
Eğer ki ikinci elini iki yüz elli bin liralara, iki yüz iki yüz elli bin liralara bulabilirsem.
Yani i üç S'i alamazsın ama i üç alırsın. Onlarda belli farklar var işte.
Hmm.
Farlar, ekran bazen farklı olur.
Tabii tabii farkı var. Tabii tabii. Evet. Ben almaktan yanayım. Neden almaktan yanayım? Şehir içinde benim çok fazla işim oluyor. Bir nevi iki yüz kilometrede tabiri caizse idare ederek, e, yakıttan tasarruf yaparak bu parayı çıkartabilirim. Tasarım olarak ben şunu beğendim.
Aracın direksiyonu çok güzel. O bej renk aşırı iyi duruyor. Bu tahta filan özel bir tahtaymış bu.
Okaliptüs.
Okaliptüs ağacı. <laughs> Bayağı güzel duruyor. Aracın her yerinde farklı detaylar var. E, şu ön konsol çok iyi. Joystick çok güzel burada. Böyle oynuyorsun sürekli falan. Ondan sonra şeye baktığın zaman şurada şaft tüneli olmadığı için. için.
Elektrikli arabanın zaten bakıldığında aslında çoğunda yok olay.
Tabii tabii aynen.
Çoğundan bence hiçbirinde yok.
Hiçbirinde yok.
Hiçbirinde.
Aynen aynen. Şimdi
Ya bunda bile mesela şu bir tümseklik var, o bile garip geldi bana açıkçası.
hı hı. Benim boyum bir seksen iki falan. E, ve boyuma göre bacaklarım da bayağı uzun. Arkaya oturdum. Onur kullanırken biraz yolculuk yaptım arkada. Abi bir saat boyunca gayet rahattım ya.
Ve o şöyle bir şey var mesela, hani ne kadar diz mesafesi de açık olsa ki şu an mesela Eren'e göre kullanıyorum.
Hı hı.
Bayağı diz mesafem var.
Eren en arkada kullanıyor bu arada yani direksiyonu.
En arka değil ya.
En arkanın biraz önü diyelim.
<laughs>
E şu an bayağı bir diz boşluğum var.
Bayağı var. Şu an şu kadar bir boşluk var yani.
Şöyle de evet ve şöyle otururken mesela koltuk belden güzel bir sarıyor ve şey yok mesela, hani bel ağrısı ya da şöyle çökük oturayım böyle oturayım belimi bükeyim derdi yok.
Sarıyor değil mi? Yok.
Oturduğunuz gibi rahatsınız yani baktığınızda.
Ön koltuklar da çok rahat, arka koltuk da rahat.
Hatta arkada şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ön camlarda biraz daha seviyesi daha düşük arka tarafın.
Hmm.
Açılmasa da biraz daha ferah bir şey tutuyor.
Hı hı.
Bir tek C sütunlarına doğru işte artık ortada B sütunu olmadığı için arkadaki B sütununa doğru böyle. Biraz kalın sadece. Biraz inceltilebilirmiş aslında bakıldığında.
Bir de baktığın zaman şu aralık da çok geniş değil mi Onur?
Evet, koltuk tasarımı zaten direkt böyle başlığa doğru yapıldığı için şöyle döndüğümde hani küçük bir dönüş bile yapsam şöyle kafamı önümü görebiliyorum ve ön cam da gayet büyük gözüküyor üstteki küçük sunrooflar olmasına rağmen.
Hemen önünü görüyorsun. Hı hı.
Yani çok uzun bir araba değil ama içi fazla büyük. Böyle sanki S U V kullanıyormuş gibi hissediyorum.
Evet, evet, evet.
Ama dışarıdan bakıyorsun Golf'ten hallici.
Aynen öyle. Onun dışında ben de sürüş deneyimimden bahsedeyim biraz. Direksiyon normal direksiyona göre çok daha sertti.
Mesela hidrolik direksiyon ve elektrik direksiyon olarak seçenekler oluyor. Örnek vereyim. Bunda herhangi bir motor sistemi olmadığı için büyük ihtimal hidrolik değildir, elektrikli direksiyon diye düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü dışarıda bana bir ses geliyor demiştin, hatırladın mı?
Evet.
Direksiyon çevirdiğinde aslında elektrik motorundan bir dönüş sağlıyor.
Hı hı.
Onun da biraz şeyi, mesela her türlü e, kuma da girdik, çamura da girdik. Direksiyon sertliği her şeyde aynıydı.
Aynen öyle.
Hidrolikte olsa biraz daha farklı olurdu. Büyük ihtimal o elektrikli direksiyondan kaynaklı bir şey. Bazı araçlarda evet elektrik motorunun da sertliği ayarlanabiliyor. Hani daha soft, daha yumuşak ya da işte bazı araçlarda e, Eco Spor mod vesaire şey yapıldığında da sertleşip yumuşayabiliyor.
Direksiyon sertliği değişiyor. Evet.
Bunda sabit bir direksiyon kullanmışlar. Tercih meselesi. Ben ama memnundum yani. Zorlamadı, yormadı direksiyonu.
Kesinlikle.
Onun dışında bahsedebileceğim açıkçası araba gayet rahat bir araba. Bir yere sığması da çok güzel. Yani park ederken de polo, polo boyutunda mı sence Eren?
Ya bence biraz golfe kaçıyor gibi ya.
Golf'e kaçıyor ama. Arabanın onun dışında şeyi çok güzel. Manevra yaparken dönüş çapı çok iyi.
Ha, dönüş yapı çok güzel.
Gerçekten çok iyi.
Aks mesafelerin arası biraz daha yakın olduğu için aynen.
Her yerden dönüyoruz ya.
Kanyondan çıktık. Zincirlikuyu'dan köprü ayrımına kadar trafik. Oradan biz Beşiktaş'a doğru indik. Yine oradan sonra da az trafik vardı. Şu an Karaköy'e geldik. Aracın pil durumu gözüküyor burada. yüzde yüzdü çıktığım zaman. Şu an yüzde doksan sekiz.
Aslında çok yememişiz sanki.
Hiç yememiş bence.
Çünkü niye Eco Plus'ta mı kullanıyorsun?
Aynen Eco Pro Plus'tayım.
Ha, Eco Pro Plus'tasın bir de.
Aha. Sonuçta klima kapalı.
Hı hı.
Evet,
Gündüz biz biraz şov yaptık aslında. Şimdi arabayı da ilk defa kullandığımız için her gelen spor moda yüklendi
bayağı.
Bence şöyle
<laughs>
falan böyle.
söyleyeyim. Biz yarın da Eco Pro Plus'ta kullanırsak bu şarj bizim akşamı çıkartır, herkesi de evine bıraktırır. Ne dersiniz?
Çok rahat.
Doğru diyorsun.
Bence kesin kesin bıraktırır.
Olabilir. Aynı rotayı...
Ki bir de trafikten akıyorduk. Normal hani rejeneratif falan kullansak böyle hani harcamadan vesaire şeyde her türlü giderdi bence.
Evet. Kesinlikle haklısın.
Ya şu farlara bir değinmek gerekiyor bence ya.
Farlar çok iyi ya.
Farlar bence
Baksana.
Çok iyi ya.
ya, ş-
Umuyorum şu kamera görüyordur o selektörü.
ya hani
<laughs>
Aşırı iyi.
şimşek selektör falan var da bu öyle bir şey değil. Hani xenon değil resmen. Bildiğin L E D gibi ve çok stabil renkler. Hani xenonda o geçiş olur, merceğin işte bozması vesaire şey. Bunda hiç öyle bir şey yok. Çok çok güzel aydınlatıyor.
Bayağı iyi.
Bayağı iyi. i üç S benim deneyimlediğim ilk elektrikli araba. Biraz ön yargım vardı, hani ben petrolhead olarak kendimi tanımlıyorum. Hani benzinli araçları, özellikle benzinli araçları seven bir insanım. Biraz ön yargılı yaklaşıyordum bu araçlara karşı. Ama aracı kullandığım ilk dakikadan itibaren yani çok mutlu oldum, çok keyif aldım arabadan. Bu aracın beygir gücü şehir içine göre yeterli. Ya bundan bu kadar keyif aldıysam Tesla'yı falan hiç düşünemiyorum bile.
Tesla falan muhteşemdir muhtemelen ya.
Tesla aynen.
Bir de o altı yedi yüz kilometre menzil diyorsunuz.
Hı hı.
Yok yani. Başka ne olsun da.
Ama bence yani elektrikli araçlar e, ile tanışmak isteyen e, biri için i üç S bence güzel bir tercih olabilir.
Hı hı.
Bence de en ideali o. O konuda katılıyorum yani.
Bir de evin ikinci arabası bence. İlk arabası için zor da ikinci arabası olabilir.
Bunu peki e, benzin istasyonları ve menzilden dolayı mı diyorsun?
E, Evet yani şu anki altyapı yetersizliğinden dolayı böyle bir şey söylüyorum.
Evet.
Ama iki sene sonra, üç sene sonra bu altyapı bence zaten kesin gelişecek. O zaman tekrar sorduğun zaman soruya yanıtım değişir.
Anladım. Anladım, anladım. Çok keyifli bir gün oldu Eren. Çok teşekkür ediyorum.
Fazlasıyla.
Sen de Onur'a da çok teşekkür ediyoruz.
Onur da, Onur'a teşekkür et. O katıldı bize.
Onur da e, gerçekten keyif verdi bizim Bu buluşmamıza. Sizin hemen Instagram adresinizi yazalım aşağı. Sen kendinkileri söyle.
Eren Alyanak, Turkish Cars Potters Instagram adresleri.
Süper.
Bir de pek yakında Eren Alyanak YouTube kanalı.
Onurcuğum sen de söyle Instagram adreslerini.
Kuter Onur, Kuter Grafik. Kuter Grafiği buraya bırakıyorum, Kuter Onur bu tarafta.
Süper. Evet, bir güzel videonun ve keyifli bir günün daha sonuna gelmiş olduk. Bu güzel günde özellikle Eren Alyanak'a çok teşekkür ediyorum.
Ne demek? Ben teşekkür ederim.
Onur Kuter'e de bize verdiği eğlencesinden, e, keyfinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Bizim araçla ilgili yorumlarımız bu şekildeydi. Umuyoruz bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın.
Şu camda da ne nefes aldınız arkadaşlar, yeter. Yeter. Önümü göremiyorum içimden daraldı.
<laughs>
O zaman kendinize iyi bakın diyoruz. Hoşça kalın.
Ve dur, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve subscribe, abone olmayı unutmayın.
Işıklar. Beyler kapatalım da çevirme var hadi.
Unutmayın.
Evet.
Hadi.